Alayı. Sen ne diyorsun ya? Alayı gittiydi buranın. He.
Baba yaklaşık 2 saat önce bu elektrik panolarının tüm çadırlarda elektrik panosu var. Bu panolar su almış. Panoların su alması nedeniyle tüm demirler elektrik almış. Bunlardan dolayı bir 32-33 tane hayvanımız telef oldu. Yani bu hayvanların, bu insan da olabilirdi ya. Bir tutanak tut elime verilmedi. Hayvanın tam çekildi, arabalara konulmuş. Götürüp çöpe atılıyor ama herhangi bir tanesi bir açıklama yapmıyor. Tamam, zararı neyse karşı kara burada 250 bin lira zararım var.